Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körü de. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O da az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o da az sever seni. Senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait olmazsın hep. Hatta Egda yanı bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. Paldır küldür yürüyeceksin. İlle de bir şeye sahipleneceksen çatıları gökyüzüyle birleşeceği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeyleri. Mesela gökyüzü, gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmaya da yaşayacaksın. Hem her an avuçlarında kayıp gidebilecekmiş gibi, hem de hep seninle kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın ucundan tutarak.